Selam. Sınavdan çıktım. Basit bir sınav zaten. İyi geçti. Kodlamaları doğru yapmışımdır. Umarım. Şimdi markete gideceğim. Bugün bu videoyu koyacağım arkadaşlar. Azmettim, koyacağım. Size şeyi göstereyim mi? Top sahası. Şurada basketbol oynuyorlar. Ki benim hiç beceremediğim bir şey. Her beden eğitiminde kaçıyordum. Yani kaçmıyordum da ders bana zulüm gibi geliyordu. Yani çoğu insan şaşırabilir belki ama beden eğitimi bitsin de matematik dersine girelim falan diye düşünüyordum. Hoca hareketler yaptırıyordu işte, jimnastik hareketleri falan, böyle bir şeyler falan farklı farklı. Beceremiyordum. <laughs> Sınıfta da rezil oluyordum. <laughs> Anılarım depreşti. Şimdi markete gideceğim. Kendime dondurma alacağım. Sonra ne yapacağım? Bilmiyorum. Bakacağız artık. Karşıya geçemiyorum. Çok fena. Başaracağım. Çiğnenmeyeyim de. Neyse kapatayım, karşıya geçeyim öyle açarım. Yoksa burada dikkatim de çok dağılıyor. Neyse geçeceğim sonra açacağım. Karşıya geçtim. Çok trafik vardı, o ne öyle ya. Hiç sevmiyorum trafiği. Bir de benim İstanbul'da yaşadığımı düşünün. Küçükken en büyük hayalimin İstanbul'da yaşamak olduğunu söylesem. Yani çok havalı geliyor. Gerçi hala da havalı. Meyve aldım. Şimdi gidiyorum. Ee, sandviç alsam diye düşündüm de soğuk yapmayayım. Cips alacaktım. O da zararlı. En iyisi su almak. Şu anda pazar günündeyim. Bunu kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama <laughs> bugün bu videoyu koyacağım. Azmettim. Editleyeceğim. Sınavdan çıktım. Az önce dediğim gibi. Şimdi ne yapacağım? Yeni bir kitap alacağım. Onu okuyacağım diyeceğim. İşte kitap okuyacak havam yok. Film izlesem desem onu da yapasım yok. Zaten bu videonun ismini de vize sonrası depresyon koyacağım. En güzel o olur. Moralizmanlarım bozuldu. <laughs> Bu derslerden niye kalma var ya? İşte hepsinden geçelim gidelim yani. Niye uğraştırıyorsunuz bizi? Lisede de gerçi artık kalma gitme var değil mi? Bir sürü dert. Saçlarıma ak düştü falan diye böyle bir şiir yazayım en iyisi. Şiir yazdım söylemiş miydim daha önce? Evet, şiir yazıyorum. Size bir iki tane mısra uydurasım geldi şu anda. O enerjiyi alamadım. Neyse bir gün yazayım söyleyeyim. Canım sıkıldıkça yazarım. Küçüklükten beridir. Bir şey, hikayeler de yazarım. Güzel oluyor yani. Ve alışkanlıklarım var. Artık Nisan'ı pek sevmiyorum. Gerçi Mayıs'ı da sevmiyorum. Bütün aile... Ben şu an iyi değilim <laughs> arkadaşlar. Bende bir drama havası var. Şu an beni boş verin. <laughs> Siz anlatın. Ne yapıyorsunuz? Bu videoda dertlerimden bahsedersem. Yok yok. Allah şükür. Ne demişler? Sendeki derdi nimet sayanlar da var. Söz öyle miydi? Öyle bir şeydi işte. Neyse. Atasözleriyle veya sözlerle aram iyi değildir. Gitgide ezber yeteneğimi de kaybetmeye başladım ya. Neyse bundan sonra şöyle bir ya şöyle bir Semicenk konserine gitmek yok mu? Eskiden ne güzel Murat Bozlar vardı. Şimdi o da yaşlandı. Henry'nin de çocuğu olduğunu öğrendik. Tüm dünya bu konuda üzgün. Biliyoruz. Bir anda işte Instagram'da dolanıyordum, bir anda gördüm. <laughs> Sanki evlenmese bize bakacak. Allah'ım yarabbim. İnsanlar da dertlenmiş. Neyse. Ama Chris'inki daha koymuştum. Chris Evans'ınki. Ona bayağı üzülmüştüm. Tabii canım. Onun evlenmesi benimle evlenecekti yani. Ondan dolayı bir burukluk var. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Biz hayal aleminde geziyoruz diyeceğim de. Herkesin vardır böyle ya. Sadece ben değil. Ben böyle yani sevdiğim ünlü, hayran olduğum ünlüler var. Herkesin de vardır yani. Tuhaf olduğunu düşünüyorum. Gerçekteki yalancılarla uğraşacağınıza hayalinizdeki düzgün insanlarla hayatınızı yaşayın. <laughs> Bu videoda da ne boş yaptım. Ama konuşmak istiyorum. Konuşmaya ihtiyacım var. Yemek yemeye gitmem gerekiyor. Acıkmadım aslında ama can sıkıntısından yiyeceğim. Şurada da bir çikolata vardı. Onu mu istiyorum? Ay.
Hmm. Güzel. Mayıs'a giriyoruz ve ben en son iki bin yirmi üç yılındaydım ya. Çabuk geçti. Yok da iki bin yirmideydim. Yok yok ben iki bin on altıda kaldım arkadaşlar. Kesinlikle iki bin on altıda kaldım ben. Bu arada buradan da bütün ortaokul öğretmenlerime selam. Çok iyi öğretmenler. Lise öğretmenlerim değil de. Herhalde böyle en mutlu olduğum dönem ortaokul dönemiydi. Lisede biraz depresiftim çünkü pek arkadaş ortamım yoktu. Buradan beni izleyen eski lise arkadaşlarım varsa. Ben aslında konuşkanım arkadaşlar. Böyle çok konuşmuyordum ya. Kendi başına takılan bir itici gibi biriydim. Aslında o çok da şey değil. Sadece istemediğim liseye geldiğim için küçük bir depresyon yaşamıştım. Ondan dolayı oldu yani. Sıfır, eski lise arkadaşlarıma sorsanız büyük ihtimalle beni sessiz, içine kapanık olarak tanımlarlar. Biraz öyleyim de. O kadar da değildim yani. O da biraz abartıyordum lisede. Fazla kimseyle konuşmuyordum. Çok aşırı içine kapanık. O yüzden liseye başladım. Onu şimdi yendim. Çünkü böyle bir iki yıl öyle devam edince <laughs> sanki gerçekten öyleymiş gibi oldu. Şu anda artık hayatı o kadar takmıyorum. Çünkü gerçekten lisede saçma sapan istediğim birisi olmadı diye uzun süre depresyona girdim. Şu an o gereksiz, yani çok gereksizmiş. Tabii o yaştaki bana anlatamazdım. Gerçi şu anda o yaşa dönsem yine aynı şeyi yapardım herhalde. Değişik. Hayat böyle değil mi arkadaşlar zaten? Falan diye böyle bir felsefeye girsek ya. Allah'ım ben deli değilim arkadaşlar lütfen. Gayet aklı başında ciddi konuşuyorum. Beni ciddiye alın. Şu an boş yapıyor gibi geldi. Hayat bayramı olsa. Bir şey yazmış. Ee, yirmi üç Nisan bu şartlarda <laughs> neşe dolamıyor insan falan diye. Instagram'da gördüm. <laughs> Nisan ayımın özeti yani. Gerçekten Nisan ayımın özeti. Yaşlandık. Yaşlandım. Siz yaşlandınız mı? Kaç yaşındasınız? Siz nerede yaşıyorsunuz? Yazın diyorum, yazmıyorsunuz. Bütün abone olanlar hangi şehirde yaşadığını yorumlara yazsın. Abone oluyorsunuz ama hiç yorum yapmıyorsunuz ya. Biraz etkileşime geçelim. Konuşalım yani. Yorumlara yazın, ben cevap vereceğim. Hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Ya da hangi şehirde yaşamak isterdiniz? Şurada bir kedi var da ona bakıp duruyorum. Ben kedilerden korkarım. Ee, küçükken köye falan gittiğimizde böyle kedi üstüme atlardı böyle. İşte bayağı böyle her tarafımı çiziyordu. Ee, sonra köpeklerden çok korkmuyordum ya. Kediler bir önce daha korkutucu. Çok daha tırsıtıcı yani. Herhalde evde köpek besleyebilirim ama kedi besleyemem. Kediler istediklerinde çok büyük bir canavara <laughs> dönüşebiliyor. Bunu birkaç kez şahit oldum. Mesela böyle bir işte e, köy evinde kap kapıyı tam böyle kapatacaksın. Böyle o çıkmak istiyor böyle. Sen de tam kapattın. O arada bir ikilemde üzerine falan atlıyor böyle. Çok korkutucu. Yalnız yalnız efkarlanıyorum. Şey vardı ya, Dilek Taşı şarkısı. Çok güzeldi o. Sözleri. Ben üniversiteye hazırlanırken o şarkıyı takmıştım. Ee, Madrigal'in solisti o şarkıyı söylemiş. Gidip bakabilirsiniz. Böyle sadece çıplak sesle söylüyor. Bir enstrüman çalmıyor yanında. Çok güzel söylemiş gibi gelmişti bana. Hala da uzun süredir dinlemedim ama hala da güzel geliyor. O zaman onu açıp açıp efkarlanıyordum. Onu hatırlarım. Ay saçım çok kötü. Ay, çok kötü. <laughs> Neyse. Ben yemeğe gideyim. Sonra orada otururum. Sallanıyor ya. Tuhaf. Neyse. Hadi kalkıyorum. Rüzgar çok güzel esiyor. Huzur verdi. <laughs> Neyse ben az önce kalkıyordum tam. Elime çikolata bulaştı. Onun için kalkamadım. Onu sildim. Ay şimdi gitme vaktim. Şöyle eşyamı da alayım. Allah'ım saçım çok kötü duruyor. Çok kabardı. Küçükken saçımın düz olduğunu söylesem. Sonradan dalgalandı. Böyle tuhaf bir şey oldu. Krem kullanmayınca çok daha fazla kabarıyor. Gerçekten sıkıntı. Gidelim bakalım. Şu an bir arabam olsaydı ve eve gitseydim ne güzel olurdu. Bu öğrencilik durumunda zor ama. Ben yoruldum hayat gibi şarkıya gireceğim sonunda. Dediğim gibi bu video vize depresyonu. <laughs> Vize sonrası depresyon.
Herkes e, yorumlara dertlerini yazsın. <laughs> Harbiden derdinizi yazın. Konuşalım. Ben dertlerimi anlatıyorum. Siz hiçbir şey anlatmıyorsunuz. Şimdi çorbamı içeceğim. Sonra çay içerim. Sonra odaya giderim. Yapacağım bir şey yok ya. Şu an bir boşluğa düştüm. Tamamen ders çalışınca on gündür. Şu an kendimi Y K S'den çıkmış öğrenci gibi hissediyorum. Y K S'den çıkınca hissettiğiniz o boşluk. Biraz arkadan benim çöp arkadaşım sesleri geliyor. Kusura bakmayın. Kulağınızı tırmalamıyordur inşallah. Arkadaşlarınıza abone olun diyor musunuz bu arada? Bunu da bileyim. Arada bir uyarı, hani şey, uyarı dedim böyle, abone olun falan. <laughs> Abone olun.